Allah bu çok tehlikeli.
Hepinize
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
merhaba. Bugün ne yapıyoruz Halil?
Bugün parkta oyunlar oynuyoruz.
Oyun mu oynuyorsunuz parkta?
Evet.
Evet.
Halil o neymiş? Yap bir daha bakalım.
Oo, kim daha ağır diye.
Aa. Bakalım kim daha?
Deneyelim mi hadi?
Deneyin bakalım.
Hadi sen öbür tarafa.
Kim daha ağırmış?
Hadi öbür iki bacağını oraya.
Halil bak iki bacağını buna koy. Dikkat et. Elif yardım et, çekeyim ben.
Ha böyle.
Evet Elif sen de çık ona.
Ben de. Yok.
Bakalım kim daha ağır.
Hayır.
<laughs> Elif daha ağır tabii ki de çünkü <gasps> Elif yavaş bırak.
Yok.
Hadi gelin biraz da kaydırak. Hadi Elif bunu yapın Elif. Halil Elif buna binin.
Hayır, bunda korkuyor.
Ben korkmuyorum.
Halil bin.
Hızlı yaparsan ya.
Hadi Halil.
Taşla makas yapalım. Ve kapıdan kıslı yapıyor. Ama ama ben
Hayır hayır çok hızlı yapma Elif, yazık.
Tamam.
Bakalım. Oo.
Hemen de izliyor.
hemen onu istemiyorum.
Elif bunu istemiyormuş. Tamam inin o zaman. İn Halil.
Bunu istiyorum.
O ne?
Haydi.
Koş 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 koş.
Halil sen sarıdan mordan kay, ben de sarıdan.
Ne? Aynen şurada.
Halil, Halil bugün sarı giymiş. Sarı yapsın. Hadi Halil.
Ama benim üstüm de sarı.
Ama önümden çekil.
Tamam o zaman ikiniz de sarı yapın. Tamam ben çıktım hadi.
Bir, iki, üç.
Kay hadi.
Hop.
On.
Aferin. Halil neredesin? Halil bu sefer de mordan kayın.
Tamam. Dur işletmedi. Dün ben bu çağırdı işlenmiştim. Bakın bitirmiş.
Islak mıymış? Arkadaşlar Haliller bundan kaydığında ıslanıyor. Çünkü hep bunlar ıslak oluyor yağmurdan dolayı.
Dün mücavillikte işlenmiştim.
Evet ıslanmıştın. Hadi gel kay bundan.
Mona. Bu çok ışık.
Dur. Dur ne? Çok mu sıcak? O zaman in in in.
Evet.
Çık çık çık. Çık hemen çık. Sıcaksa çık. Salıncakta sallanın biraz Halil.
Tamam.
Hadi gel. Kay ondan. Kay. Aferin. Hadi gel. Ay Halil salıncaklar da çok sıcaktır.
O zaman bunları binelim.
Evet bunlar gölgede.
Arkadaşlar bakın. Bizim okulda var.
Evet Elif bugün Kur'an'a geçti diye ona mangala hediye ettiler.
Elime yedi ettik.
Elif'in okulu da şurada.
Vay Halil'e bak.
O çok değişik bir şey.
O aslında şöyle biniyor. Halil çıkın.
Şuradan.
Halil çık. Çık Halil, Halil çık. Halil çık, ben bineyim.
Seni çekeyim mi?
Hayır. Bekle. Dur. Ay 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 ay.
Suratını çekme mi?
Tamam bir dakika. Hı. Ha? Ha, ben biniyorum.
<laughs>
Ay. Tay, tamam yeter yeter. Ay düşeceğim yoksa. Elif dur dur.
Salla, salla.
Bir elimde telefon olduğu için tutunamıyorum. Ay tamam. Hadi gelin eve giderken çekelim bir de arkadaşlara. Hadi gelin. Ay. Elif al eşyalarını. Ben çantamı düzgünce takayım. Malum kapkaçlar var.
Halil şarjını tut.
Ay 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 ay. Tamam. Elif sen onu al. Tamam hadi gidelim. Halil hadi.
Gidelim.
Yürüyelim arkadaşlar. Bizim de evimiz okula biraz yakın, biraz uzak. Değil mi Elif?
Biraz arkadaşları yürüyelim.
Bugün Elif.
Yürüyelim. Yürüyelim mi?
Evet.
Yürüyelim.
Arkadaşlar ben kaçıncı yüzdeyim biliyor musun? Beşinci, altıncı.
Evet Elif altıncı cüze geçti.
Benim okulumda da oyuncaklar var bile.
Evet Elif de Halil de anaokuluna gidecek. Halil'in de okulunda hep oyuncaklar olacak. Hadi. Halil'in, Halil, Halil anaokuluna başladığında size videolarını çekeriz değil mi Halil?
Evet, Halil okulda mı?
Biraz gölgeye geçelim.